Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün sizlerle Happy Wheels oynuyoruz. Bu ikinci oyun videom ve başlayalım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lütfen. 10 abone oldu mu premium çekilişi yapacağım. Minecraft. Geçemiyorum. İşte. Diğer bir bölüme geçelim. Tarkan yapmış bu bölümü. Hayır. Atayım. Hayır. Öf. Ölmedim. Yaşıyorum ama. Tam da yaşıyorum. Bir daha deneyelim. Buraya. Tamam. Bu kadardı sanırım. Diğer bölüme geçelim. Öldü. Dur. Yine öldü. Ölmedim, tamam. Çok proyum ya. <laughs> Diğer bir bölüme geçelim. <coughs> Bu ne? Aa, çok güzel. Abi çok güzel yapmış adam bölümü. Geçemiyorum ki üstlere. Yani çok takdir ediyorum bunu yapan adamı. Çok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Çok kısa oldu, bunu biliyorum ama diğer videoyu da uzun yapacağım. Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.